Hallöchen, merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Akuzativde kullanılan fiiller videomuzun üçüncüsüyle beraberiz. Dersimize geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Gelecek videoları kaçırmayın. Haydi başlayalım. İlk fiilimiz finden, bulmak. Düzenli bir fiil, o yüzden yeşil olarak belirttim. Kuralımız neydi? Fiil köküne E N harfini, mastar ekini, mek mak ekini atıyorduk. Fiilin kökü find, bul. Sonra E, S, T, T, N, T, N kuralımız vardı. Hemen nasıl çekimliyormuşuz? Birlikte telaffuz edelim lütfen. Siz de benimle birlikte tekrar edin. Ich finde, du findest, er, sie, es findet, wir finden, ihr findet, sie, sie finden. Şimdi örnek cümlelerimize bakalım birlikte. Ich finde den Schlüssel. Ben anahtarı buluyorum. Schlüssel anahtar demekti. Artikeli der'ydi. Diğer artikelimiz nominatifden akuzatife geçişte den'e dönüşüyordu. İsmin i halini aldığı için. Ich finde den Schlüssel. Ben anahtarı, orada ismin i halini almış, buluyorum. İkinci örneğimiz Er findet den Weg. O yolu buluyor. Weg yol demek, artikeli der'ydi. O yüzden akuzatifde den'e dönüşmüş. Den Weg. Üçüncü cümlemize bakalım. Sie findet das Buch interessant. O kitabı ilginç buluyor. Kitap kelimemizin Buch kelimesinin artikeli das'tı. Das artikeli değişime uğramıyordu. Burada not düştüm tekrar hatırlatmak için. Der den'e dönüşmüş. Diğer artikeller aynı kalıyordu diye. Das Buch değişime uğramadığı için das Buch olarak kalıyor. Dördüncü örneğimiz Wir finden die Idee gut. Biz fikri iyi buluyoruz. Idee fikir demekti. Artikeli die'ydi. Die artikelimiz nominatifden akuzatife geçti. Değişime uğramadığı için die olarak kalıyor. İkinci fiilimize bakalım. Besuchen, ziyaret etmek. Yine düzenli bir fiil olduğu için fiildeki E N harfini atıyoruz. Ziyaret et fiilimizin kökü. Besuch. Nasıl çekimliyorduk yukarıda olduğu gibi? E, S, T, T, N, T, N kuralımız vardı. Turuncuyla boyadım. Siz de benimle birlikte lütfen tekrar edin. Ich besuche, Du besuchst, er, sie, es besucht, wir besuchen, ihr besucht, sie, sie besuchen. Örnek cümlelerimize bakalım birlikte. Ich besuche meinen Freund. Ben arkadaşımı ziyaret ediyorum. Burada Freund'un erkek arkadaştan bahsettiği için artikeli der'ydı. Der Freund. Nominatifden akuzatife geçişte den'e dönüşüyordu. Mein benim demekti. O yüzden sonuna en harfini getirip meinen yapıyoruz. Benim arkadaşım olduğu için. Ben arkadaşımı ismin i halini almış yine ziyaret ediyorum. İkinci örneğimiz Er besucht das Museum. O müzeyi ziyaret ediyor. Müzeyi yani ismin i halini almış. Das artikeli nominatifden akuzatife geçişte değişime uğramadığı için das olarak bırakıyoruz. Üçüncü örneğimiz Du besuchst den Arzt. Sen doktoru ismin i halini almış ziyaret ediyorsun. Arzt erkek doktor demekti. Der artikeline sahip. Der artikeli den'e dönüşüyordu. Den Arzt. Dördüncü örneğimiz Wir besuchen die Großeltern. Biz büyük ebeveynlerimizi ziyaret ediyoruz. Büyük ebeveynlerimizi ismin i halini almış. Çoğul çekimleniyordu Eltern kelimesi. Die plural artikelimiz aynı kalıyordu. Nominatifden akuzatife geçişte. O yüzden die artikelimizi olduğu gibi bırakıyoruz. Üçüncü fiilimiz fragen, soru sormak. Hemen bakalım nasıl çekimleniyormuş. Ich frage, du fragst, er, sie, es fragt, wir fragen, ihr fragt, sie, sie fragen. Yine düzenli fiil olduğu için E N harfini atıp E, S, T, T, N, T, N kuralını uyguladık. Hemen örneklerimize bakalım birlikte. Er fragt die Uhrzeit. O saati soruyor. Uhrzeit artikeli die Zeit. O yüzden die artikelimiz nominatifden akuzatife geçişte değişime uğramadığı için olduğu gibi bırakıyoruz. İkinci örneğimiz Sie fragt die Telefonnummer. O telefon numarasını sordu. Die Telefonnummer olduğu için die artikeli olduğu gibi kalıyordu. Herhangi bir değişime uğramadığı için die olarak bırakıyoruz. Üçüncü örneğimiz Wir fragen den Arzt. Biz doktora soru sorduk. Türkçe'ye çevirdiğimizde doktora sanki ismin e hali datifmiş gibi anlaşılıyor. Ama bir önceki videomuzda da buna benzer bir örnek olmuştu. İsmin i hali kullanılıyor. Alman gibi düşünmeden kaynaklı Almanlar buna biz doktoru soru sorduk diyor arkadaşlar.
Arzt kelimesinin artikeli der olduğu için den'e dönüşmüş. Den Arzt. Dördüncü örneğimiz Du fragst die Verkäuferin. Sen satıcıya, kadın satıcıya soru soruyorsun. Artikeli die olduğu için die artikelimiz nominatifden akuzatife geçişte bir değişime uğramadığı için die olarak kalmış. Dördüncü fiilimiz lieben, sevmek. Yine düzenli bir şekilde çekimlenmiş. Mastar olan mek mak ekini attık. E N harfini attık. Kökü lieb, sev. E, S, T, T, N, T, N kuralımızı uyguluyoruz. Fiil köküne ich lebe, du liebst, er, sie, es liebt, wir leben, ihr liebt, sie, sie leben. Örnek cümlelerimize bakalım hemen. Ich liebe meinen Hund. Ben köpeğimi, benim köpeğimi seviyorum. Burada Hund kelimesinin artikeli der'ydı. Der Hund den'e dönüşüyordu akuzatifde. Mein benim demekti. Ama akuzatifde den'e dönüştüğü için sonuna E N harfini getiriyoruz. Den'den dolayı meinen Hund. İkinci örneğimiz Du liebst deinen Freund. Sen arkadaşını, erkek arkadaşını seviyorsun. Der Freund artikeli der. Nominatifden akuzatife dönüşte der artikeli den'e dönüşüyordu. Den olduğu için dein senin demekti. Ama den'e dönüştüğü için sonundaki E N harfini buraya ekliyoruz. Deinen Freund. Üçüncü örneğimiz Wir lieben das Meer. Biz denizi seviyoruz. Meer deniz demek. Artikeli das. Das artikeli nominatifden akuzatife geçişte bir değişikliğe uğramadığı için artikelimiz das Meer olarak kalıyor. Dördüncü örneğimiz Sie liebt den Film. O filmi seviyor. Film kelimesinin artikeli der Film. Nominatifden akuzatife geçişte den'e dönüşmüştü. Den Film. O filmi seviyor. İsmin i halini almış. Evet arkadaşlar, akuzatifde kullanılan fiiller konusunun üçüncü videosunu da bitirdik. Aklınıza takılan bir şey olursa lütfen yorumları yazın. Elimden geldiğince herkese yardımcı oluyorum. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bis später.